Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Bugün otuz bir Aralık Cuma akşam yirmi elli beş sularındayken kısa vadeli altın ve gümüş analizine başlıyoruz. Evet, dolardaki harekete onslar da eklenebilir demiştik arkadaşlar. Gram altın ve gram gümüş tarafında yeni hedefler neresi diye de yazmıştık ve bu hedefleri de sizlere aktarmıştık. Öncelikle altın tarafından başlarsak arkadaşlar, ons altın tarafında bir kanal hareketi oluştu demiştik. Aşağı doğru bir trend başlamasına rağmen kendi içerisinde kalan en alt noktasına geldikten sonra bin yedi yüz doksanlardan tekrardan yukarı doğru dönmüştü ve buradaki çekiç mum türü eğitim alan arkadaşlar ve teknik analiz alanlar, teknik analiz bilenler bu durumu bilir. Bunun da güçlü bir mum göstergesi olduğunu dünkü yayında belirtmiştik. Hatta kısaca bir dinleyelim.
Burada yine kendi içerisinde dip noktası bin yedi yüz seksen dokuzlara gelmiş ve tekrardan yukarı zıplamış. Şimdi burada ikinci bir nokta var. Buradaki e, kapanış nasıl olacak bilmiyorum ama e, bu çok güçlü bir e, al, al, e, alım dalgasının geldiğini bizlere gösteriyor. Eğer bin yedi yüz on beşler üzerinde kapatabilirsek biz... E,
Evet, burada da bunu düzeltmeye yapalım arkadaşlar. bin yedi yüz on beş derken bin sekiz yüz on beşler e, demek istemiştik. E, aslında anlayanlar anladı tabii ki ama e, onu da düzeltmiş olalım. Ve sonrasında özette e, şunları söylemiştik arkadaşlar. Özette de ons altında bugün kanal içi dip noktasını bin yedi yüz doksan görüp tekrardan bin sekiz yüz sekiz üzerine çıkmamızla beraber yeniden yukarı doğru trend dönebilir demiştik. Ancak ay sonu vadeli kapanışlar olduğu için sadece bir tereddütüm olduğunu sizlere aktarmıştık. Şu an için ay sonu geldi, bitiyor. Dolayısıyla bir sıkıntı olmadığını görüyoruz. Demek ki biz e, ons altında e, gelecek seneye iyi başlayacağız diyebiliriz arkadaşlar. bin sekiz yüz on üzerinde kaldıkça hedef bin sekiz yüz yirmi beş ve üzeri demiştik arkadaşlar. Ve şu an bin sekiz yüz yirmi altı yirmi yedi seviyesine şu an yayına başlarken geldik arkadaşlar. Ve bin sekiz yüz onlar üzerinde de kalmayı çok rahat başardık. E, dünkü kapanışla beraber. Bugün de bin sekiz yüz en düşük on dörtlere geldik. Yani trend çok güçlü arkadaşlar, onu söyleyebilirim. Dünkü yayında bahsettiğim mum türü birazcık aslında kapanışa göre zayıflamış olsa da yine de bin sekiz yüz e, kapanış nerede arkadaşlar? bin sekiz yüz on beşten tam e, benim istediğim noktanın bir gıdım üzerinde e, bin sekiz yüz on beş nokta sıfır bir seviyesine kapatmış ve e, bugün de aslında hareket devamı gelmiş. Neden bin sekiz yüz on beş derseniz bakın burada bir e, bizim fincan kulp hareketimizin olduğunu daha önce de aktarmıştık yayınlarımızda. Hatta şöyle yapalım, temiz tarafta daha güzel olsun.
Burası bir fincanın kendisiydi. Burası da kulptan ziyade arkadaşlar aslında bir yükselen üçgen olarak adlandırmak lazım. Ve burası da bin sekiz yüz on beşlerin üzerinde kapatılmasıyla beraber yukarı doğru bir trend oluştu. Gördüğünüz gibi aynen bir fincan ve kulpuna benzer bir hareket var. Ve yukarı doğru tetiklendi bu hareket artık. E, nereye gideceğine dair e, Fibo seviyelerini çalıştırmamız gerekiyor. E, en basitinden bu noktada baktığımızda arkadaşlar bizim karşımıza çıkacak noktaları da incelersek bin sekiz yüz otuz birler ve bin sekiz yüz kırklar karşımıza çıkacak noktalar olarak gözlemleyebiliriz. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kanal altına sarkmaya çalışsa da e, altında kapatmamış ve dün de çizdiğimiz de sarı kanal içerisinde hareket etmişti. O kanalı da hatta gösterelim. Evet. Bu kanal içerisinde hareket etmişti. Sadece burada F E D kararlarının olduğu gece istisna olduğunu dün e, sizlere aktarmıştık. Dolayısıyla bu kanalın devamını takip edersek e, pazartesi günü bin sekiz yüz otuzlar gelme olasılığının arttığını, hatta bugün de yine bin sekiz yüz yirmi dokuzlar yirmi sekizler gelme ihtimalinin olduğunu söylemek istiyorum. Ayrıca zaten dün de e, ons altın grafiğindeki sinyal tablosunu güncellemiştik. E, gramı gram e, güm, pardon e, ons gümüşü güncellememiştik. Ya, yarına bırakalım demiştik ama buradaki sinyal e, önce aşağı doğru sinyal vermişti. En dibe geldik bin yedi yüz doksana ve sonra tekrar bin sekiz yüz sekizden arkadaşlar e, bu gibi hareketlerde e, genellikle e, bakın burada da yaşandı demiştik. Burada da oldu. E, hatta birkaç yerde daha oldu mu? Burada değil. E, birkaç bir, bir yerde daha olmuştu hatırlıyorum ama e, çok fazla geriye gitmek istemiyorum. Şurada galiba sanırım e, arkadaşlar gerçekleşmişti. Ayı tuzağından sonra arkadaşlar tekrardan bir yukarı hareket geldiğini e, burada ısrar etmeye gerek yok arkadaşlar. Eğer bin sekiz yüz yediden sattıysanız tekrar bin sekiz yüz sekizden alabilirsiniz. Bunda bir gocunacak bir durum yok. bin sekiz yüz üçlerden alabilirsiniz. bin yedi yüz doksandan alabilirsiniz. bin sekiz yüzden alabilirsiniz. Ve önemli olan trend. E, teknik analiz size e, bizim yönümüzün neresine ol, nereye doğru olduğunu gösterir arkadaşlar. Bu mu yoksa bu mu? Biz e, burada e, bin sekiz yüz sekizlerden sonra aşağı doğru gösteriyordu oklar. Artık yukarı doğru gösterdiğini dün vermişiz. Yani biz buna göre pozisyonu e, düzeltmemiz gerekiyor. Eğer kısa vadede trade eden arkadaşlar var ise daha uzun vadede tabii ki daha farklı şeylere bakmak gerekiyor. Haftalık ve aylık duruma bakmak belki daha yararlı olur teknik analiz açısından değerlendirdiğimizde. Peki neyse, çok fazla uzatmadan şimdi e, gram altın tarafına geçelim.
Bir de son olarak ons tarafında beş saatlik vadeye bakmak istiyorum. Ee, oradaki durum nasıl? Evet, orada da bir sıkıntı yok. Yine bin sekiz yüz otuzların olduğu noktaya gelince neler yapacağını takip etmemiz gerekiyor. Ee, ben bunu anladım. Şimdi e, dünkü analizdeki notlarda ne yazmışız? Gram altında yükseliş trend devam ediyor. yedi yüz otuz beş üzerinde kaldıkça yükseliş trend devam eder. yedi yüz elli beş üzerinde kaldıkça da güçlü bir trend devam eder. yedi yüz seksen, hatta sekiz yüzde yazmıştık, silmiştik ama sekiz yüzde yazmakta fayda varmış.
Altın tarafında.
Evet, yedi yüz seksen hedeflenir demiştik. Sonrasında da yedi yüz seksen, sekiz yüz, sekiz yüz otuz beş seviyelerini sizlere belirtmiştik. Şu an evet, burada yedi yüz seksen geldi. Şu an yedi yüz yetmiş altılar civarındayız. yetmiş sekiz yetmiş altılardayız. Hatta bugün yine sekiz yüzlere kadar da geldik. yedi yüz doksan dokuz nokta üç yüz on sekiz seviyelerine kadar gelmiş durumdayız. Bakın dün işaretlemişiz. Ben hiç daha dokunmadım. Çünkü burası da dolar T L'nin müdahale geldiği nokta. Hatırlarsanız on üç otuz sekizde benzer bir grafik olduğunu dolar T L aktarmıştık. on üç otuz sekizde burası aynı. on üç otuz sekizdeki direnç burada sekiz yüz T L'ye denk geliyor diye aktarmıştık. Ancak burada halen yükseliş trend devam ediyor mu derseniz evet, devam ediyor. yedi yüz altmış iki üzerinde kaldıkça da yükseliş trendi devam eder gram altın tarafında diye sizlere söylemek istiyorum. Ancak burada e, dünkü kadar güçlü bir trendin olmadığını da sizlere söylemek istiyorum. Eğer güçlü bir trend e, devam edecekse sekiz yüzlerin üzerine çıkmamız gerekiyor pazartesi günü. Pazartesi günü de enflasyon verisi var. Eğer beklenenden fazla bir e, enflasyon gelirse arkadaşlar burada sekiz yüz hatta sekiz yüz otuz beşler bile söz konusu olabilir. Bunu takip edeceğiz. E, ekonomi takvime baktığımda benim e, gördüğüm kadarıyla Aralık ayı enflasyonu e, saat onda açıklanacak pazartesi günü, üçüne denk gelen tarih. yüzde dokuz bekleniyor. yüzde on gelirse arkadaşlar e, burada on üç kırkların on üç altmışların da üzerine çıkabiliriz. on üç seksenler hatta potansiyel olabilir. Tab-, tabii piyasa tarafından nasıl algılanacağı çok önemli. Tabii enflasyonun e, diğer kalemleri de önemli. TÜFE, üfe, e, çekirdek enflasyon, hangi kalemlerde artış olmuş, bunları da incelemek gerekiyor. Gerekirse Twitter sayfamızdan bunları incelemeye çalışırız arkadaşlar. E, isteyenler yine Twitter sayfamızda takip edebilir. Şimdi burada altın tarafında özet yapabiliriz artık. Ons altında güçlü dönüş trendi devam ediyor. bin sekiz yüz on altı üzerinde kaldıkça bin sekiz yüz yirmi beş geldi. Artık bin sekiz yüz otuz biri takip edeceğiz. Bir sonraki direnci de biraz sonra altta yazarız arkadaşlar. Destek dirençleri de e, şu an bin sekiz yüz yirmi beşi yazabiliriz. bin sekiz yüz on sekiz, bin sekiz yüz on beş var. E, daha altını yazmayalım isterseniz. Direnç noktasında ise burada bin sekiz yüz otuz bir, bin sekiz yüz kırk, bin sekiz yüz kırk beş ve bin sekiz yüz elli iki seviyesini yazmamız gerekiyor. Gram altında yedi yüz seksen ve sekiz yüz hedefleri geldi. Ancak dolar T L'deki kar satışları burada geri çekilmeye sebep oldu. Ama yine de yedi yüz altmış iki üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam eder. Ee, destek burada yedi yüz altmış iki veya yedi yüz yetmiş seviyesini yazalım. yedi yüz altmış iki, e, sonrasında da yedi yüz elli yazmamız gerekiyor. Direnç noktasında ise yedi yüz seksen veya yedi yüz yetmiş dokuz diyelim arkadaşlar. Sonrasında sekiz yüz T L var. sekiz yüz yirmi beş var arada ve sekiz yüz otuz beşlerde ani bir hareketle karşımıza çıkabilir. Nasıl olabilir arkadaşlar? Bir hesaplama yapalım. Ben de hesaplamadım ama on üç nokta sekiz olsa dolar T L çok ani bir hareketle yukarı giderse, e, yine dolar analizi videomuzda bundan bahsettik. E, isterseniz izleyebilirsiniz. Burada da bin sekiz yüz yirmi sekizler olsun ons altın tarafında. Böldüğümüzde sekiz yüz on birler çıkıyor. Peki birazcık daha üst noktalara gidersek bin sekiz yüz otuz bir çarpı on üç seksen, yanlış yapmadıysam demin. Evet, sekiz yüz on ikiler. Yani demek ki sekiz yüz otuz beşler biraz uzak kaçıyor olabilir. O yüzden biz isterseniz sekiz yüz yirmi beşlere odaklanalım diye sizlere aktarmak istiyorum. Peki arkadaşlar, burada özetimizi tamamladık ve şimdi gümüş tarafına geçebiliriz. Gümüş tarafına ge- geçersek önce gram altındaki sinyal tablosunu da paylaşalım. Orada bir değişiklik yok. altı yüz yetmişten beri yükseliş sinyali devam ediyor. sekiz yüzlere kadar gelmiş vaziyetteyiz. E, gümüş tarafına geçtik. Gümüş tarafında ise arkadaşlar yine e, burada e, dün e, sayfayı güncellememiştik sinyal tablomuzu ama burada da yine benzer şekilde bir dönüş e, mum grafiği elimizde mevcuttu ve e, buradaki hareket yirmi üç doların üzerinde kapatırsa olumlu bir gösterge olacağını e, dün de aktarmıştık ve dünkü özette de hemen onları bir okuyalım, ondan sonra değerlendirmemiz daha doğru olacak.
yirmiler yazmış. Yok. dokuz yirmi seviyesini yazabiliriz arkadaşlar. Evet.
Evet, dün arkadaşlar ons gümüşte dün yani iki gün öncesinde yirmi üç dolardan başlayan e, düşüş trendi yirmi iki buçuk hedefimizin biraz üzerinden yirmi iki nokta altıdan dön-, dönüp tekrardan yukarı harekete başlamış olabilir. Ancak bu gece kapanışa bakacağız demiştik. Ve kapanışında yirmi üç dolar üzerinde olmasıyla beraber arkadaşlar buradaki yeniden e, trend tetiklendi. Hatta trendi de şöyle gösterelim size o dönüşü anlamanız için. Bakın burada trend aşağı doğru kırılmıştı tek bir çizgiyle. E, bunu incelersek e, yirmi üç nokta sıfır beşlerden veya yirmi üç dolardan arkadaşlar aşağı doğru tetiklenmişti ve yirmi iki buçuklara kadar gelmiştik neredeyse. yirmi iki elli sekiz seviyesine, sonra elli dokuzlara geldik. Yani aslında hedefimize gelmiş olduk. Ve sonrasında tekrardan toparlamayla beraber aslında burası da bize bir, e, bir nevi ayı tuzağı da diyebilirsiniz arkadaşlar. E, bu hareket tekrar kanal içerisine girdi ve buradaki hareket e, bizim yirmi üç dolar tam trend çizgisiyle beraber kırılmasıyla beraber e, bu kanalın içerisine tekrardan gir-, giriş yapmış olduk. Bu kanalın da üst noktasını oluşturursak artık yeni hedeflerimizi e, koyabiliriz. yirmi üç nokta beş, yirmi üç nokta sekizler karşımıza çıkacak noktalar olarak düşünüyorum ben. E, dolayısıyla burada da bir dönüş mevcut. Hemen ons gümüş sinyal tablomuzda yatırım tavsiyesi olmadan güncelleyelim. Dünkü kapanışla beraber yine yirmi üç dolardan yukarı doğru dönebiliriz. E, gram gümüşe geçelim. Çok fazla uzatmaya gerek yok. E, iyi bir durumdayız. Destek dirençleri de yazacağız şimdi. Evet, dünkü analizde arkadaşlar çizdiğimiz noktalar burada yine mevcut duruyor. E, gram gümüşte dolar T L önce yukarı doğru gitmesiyle beraber on yirmi hedefimiz vardı arkadaşlar. Yazdığımızı hatırlıyorum ben. Evet, on yirmi hedefimize geldik. E, ama oradan birazcık arkadaşlar e, sarkmış vaziyetteyiz. Şu an e, dokuz doksanlar civarındayız. Oraya da muhtemelen yazmışızdır. dokuz doksan beşler, evet. O seviye etrafında tutunmaya çalışıyoruz. E, yükseliş trendi devam ediyor mu? Ediyor ama birazcık arkadaşlar burada e, bir güç kaybı olduğunu düşünüyorum. dokuz doksan beşlerin üzerinde pazartesi günü kalmamız gerekiyor ki bu güçlü trend devam etsin. Ama yükseliş trendin devamı için dokuz ellilerin üzerinde kalmamız yeterli diye ben düşünüyorum arkadaşlar. Bu şekilde aktaralım. Peki, e, dün de dokuz elliyi e, yazmışız size. İsterseniz o seviyeyi şöyle güncelleyelim. dokuz seksen beş olarak yazalım. Ons gümüşte dünkü yirmi üç dolar üzeri kapanışla beraber Yeniden trend yukarı döndü. Sadece iki gün, bir gün kaldı arkadaşlar aşağıda. Destek şöyle diyelim yirmi üç nokta sıfır beş üzerinde kaldıkça yirmi üç nokta üç, yirmi üç nokta beş hedef olacak. Destek dirençleri de yirmi üç dolar, yirmi iki nokta sekiz, yirmi iki nokta beş yazalım yine. Dirençte ise yirmi üç nokta üç, yirmi üç nokta beş, yirmi üç nokta sekiz demin dediğimiz gibi. Gram gümüşte yükseliş trendi devam ediyor. on yirmi geldi ancak dolardaki kar satışı ile burada geri çekilme var. Ancak dokuz seksen beş üzerinde kaldıkça yükseliş trendi. Ya da şöyle yazalım arkadaşlar. Ee, çok fazla abartmadan dokuz yazmış mıydık? dokuz yetmiş beş arkadaşlar. dokuz yetmiş beş üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam eder. Destek burada dokuz seksen sekiz seviyesini yazalım. Sonrasında dokuz yetmiş beş var. dokuz elliyi de biraz alt noktada yazabiliriz. Biraz uzak olsa da yine oralar ani bir dolar T L'de geri çekilme olursa, şu an öyle bir durum yok ama yine de yazmakta fayda var. Direnç noktasında ise burada on nokta iki, on nokta kırk beş seviyelerini yazmamız gerekiyor. Ayrıca psikolojik on T L seviyesi de bence yazılması gereken bir nokta. Evet arkadaşlar, burada yayınımızın sonuna geliyoruz. Ee, videolarımızı beğeniyorsanız beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Ayrıca bizleri e, abone ol tuşuna basarak takip edersiniz. E, yine memnun oluruz. Ve son olarak da yine teknik analiz eğitim setimizin arkadaşlar bugün e, fiyatındaki kampanyanın son günü. Yeni yılda bir e, fiyat artışı olacak. E, o yüzden sizin de yararlanmanız için bunu hatırlatmak istedim. Yine kanalımıza bu linkten abone olabilirsiniz isterseniz. İyi akşamlar.